Yukarı yukarı bak. Ha buraya bak da. Nerede? Ha bak ha buraya git. Gel gel.
Pardon.
Kemerlerimizi bağlayalım.
Kemerlerinizi bağlayın lütfen. Yardım edeyim mi?
Yok yok.
Bilge Hanım.
Aa, geçmiş olsun. Kafanıza ne oldu?
Yeni imajım. Uçak güzel değil mi?
Evet, güzel uçak.
Tıpkı sizin gibi.
Teşekkür ederim.
Önemli değil. Bilge Hanım. <clears throat> Çok ciddiyim niyetimde.
Niyetiniz mi ciddi?
Evet, çok ciddiyim.
Ben de ciddiyimdir.
Anlamıştım zaten. Anlamıştım. Bakışlarınızdan, el kol hareketlerinizden.
El kol hareketlerimden anladınız.
Ben sizin de bana karşı boş olmadığınızı düşünüyorum.
Anlamadım, size karşı boş olmadığımı mı düşünüyorsunuz?
Evet. Ben artık ileriyi düşünüyorum.
İleriyi düşünüyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Mutluluklu bir evlilik.
Kimle düşünüyorsunuz?
Sizden başkasını düşünemedim bile.
BAHATTİN miydi?
Evet.
Bakın BAHATTİN Bey, bir laf vardır. Davul bile dengi dengine çalarmış. Ha.
Çalarmış biliyorum.
Sizce aramızda herhangi bir denk var mı bizim? Bence yok. Ya Allah aşkına. Ya bir kendinize bakın. Ha bir de bana bakın. Ya böyle bir beraberliği insanlığa nasıl açıklarız? Ha en azından ben açıklayamam. O yüzden bence siz bu soruyu ne bana sormuş olun ne de ben bu teklifi almış olayım. Tamam mı Sebahattin Bey?
BAHATTİN.
Ya neyse Bahattin Sebahattin. Tamam mı BAHATTİN Bey?
Bilge Hanım. Bilge Hanım. Son bir kez söyleyebilir miyim? Müsaadenizle. Tuvalete gidebilir miyim? Acaba
Müsaade senin canım.
Ya bu uçak ikiz kulelere çarparsa?
Ya Kamil hangi ikiz kuleler ya?
Ya ne bileyim Tezcan, herhangi bir ikiz kuleye ya.
Bak Kamilciğim, gerek sağlamlığıyla, gerekse güvenlik nedeniyle dünyanın en güvenli yolculukları uçakla yapılan yolculuklardır. Bilmem anlatabildim mi Kamilciğim?